Define bulunca ne yapılmalı? Arkadaşlar herhangi bir şekilde ruhsatlı ya da ruhsatsız. Ruhsatsızı önermiyoruz biliyorsunuz. Bir define buldunuz. Defineden kastım yakın dönem, şu yüz yıllık zaman içerisinde azınlıkların sakladığı, gizlediği kıymetli eşya, emtia veya altın paralardır. Böyle bir şeyi bulduğunuz zaman her zaman söylediğimiz gibi bir müzeye ya da bir koleksiyonere götürün. Bakın Osmanlı'nın son altı padişahına ait o dönemler içerisinde basılmış bir sikke bulmuşsanız, yani Hamidiye gibi, Reşat gibi paraları kuyumcularda bozdurabiliyorsunuz. Bunun bir yasağı yok. Bunun bir tarihi eser özelliği yok. Götürüp kuyumcuya verebilirsiniz, bir bankaya verebilirsiniz. Altın değeri üzerinden karşılığını alırsınız. Ama çok daha eski medeniyetlere ait altın, gümüş, işte elektron veya farklı bir para ya da eşya bulmuşsanız işte bunları müzeye götürmek zorundasınız. Müzelere teslim etmek zorundasınız ya da koleksiyonerlere götürmek zorundasınız. Koleksiyonerlere de resmi satış yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama sakın bunları tarihi eser kaçakçılarına götürmeyin. Başınızı derde sokarsınız.